Çelik Kubbe nedir? Çelik Kubbe, Türkiye'nin topyekun hava savunmasını sağlamak amacıyla geliştirilen çok katmanlı ve entegre bir sistemler bütünüdür. Bu sistem, alçak, orta ve yüksek irtifadaki hava tehditlerini etkisiz hale getirmek için tasarlanmıştır. Ancak Çelik Kubbe'yi salt bir füze savunma kalkanı olarak düşünmemek gerekir. Aynı zamanda erken uyarı radarları, komuta kontrol yazılımları ve yapay zeka destekli karar destek sistemlerini de içeren komplike bir yapıdır. Çelik Kubbe'nin geliştirilmesinde tübitak, Aselsan, Roketsan, Havelsan ve Makine Kimya gibi Türk savunma sanayinin öncü kuruluşları aktif rol oynuyor. Bu kuruluşların özverili çalışmalarıyla Çelik Kubbe her geçen gün daha da olgunlaşarak nihai hedefine doğru ilerliyor.